Filistin meselesi kırmızı çizgimizdir diyorsunuz. Az söylüyorsunuz. Filistin meselesi hayat memat meselesidir. Ölüm kalım meselesidir. Bu konuda bilgi sahibi olduğunuzu gösteriyor ama devrimizde bir de şu var. Acaba bu bilgileri nereden ediniyoruz?
Murat Ülker kendisine boykotla alakalı soru yönelten kişiye acaba bu bilgileri nereden ediniyoruz diye soruyor. Boykot Dedektifi uygulaması Türkiye'de açık ara en çok kullanılan boykot uygulaması. Dünyada iki nokta dört milyon insanın cihazına indirilmiş durumda. sekiz yüz yirmi bin insan tarafından da her gün günlük aktif kullanımı var. Yani Boykot Dedektifi uygulamasını indiren insanların üçte biri kendi arasında dönüşümlü olarak her gün bu uygulamayı aktif bir şekilde kullanıyor. Boykotla alakalı bilgiler genellikle Boykot Dedektifi sayfasından çıkıyor ki Ülker grubu bizim dışımızdaki birçok boykot platformunda da boykot listesinde geçiyor.
Starbucks'da şahsen veya ticari olarak dükkanlarda herkesin sattığı gibi birkaç tane ürününü satmaktan başka bir işim yok. Ayrıca Starbucks'ın kim olduğunu, ne olduğunu da biliyorum. Starbucks bir Yahudi şirketi. Kuran Yahudi bir adam. Hatta o kadar da dindar bir Yahudi ki, yani şirketin de Yahudilik kurallarını uygulayan bir adam.
Murat Ülker benim Starbucks'la şahsi ve ticari ilişkim sadece onların iki tane ürününü satmaktan ibaret diyor. Aslında meseleyi son derece küçümsüyor. Starbucks'a ait iki tane ayrı ürün düşünün arkadaşlar ve bunun on beş binden fazla şok markette satıldığını düşünün arkadaşlar. Ve diğer işletmelerinde de satıyor. Bunu son derece küçümsüyor. Ama kendi cümlesinin içinde şu ifadeler var ki diyor ki ben Starbucks'ın Yahudi olduğunu biliyorum. Hatta şirketin Yahudi kurallarına göre yönetildiğini de biliyorum diyor. Yani bunu bile bile cümlesinin en başında söylediği Filistin meselesi hayat memat meselesidir. Filistin meselesi ölüm kalım meselesidir demişti. Peki Filistin meselesi ölüm kalım meselesi ve hayat memat meselesi ise sen Yahudi bir şirket olduğunu bildiğin bir e, markanın ürünlerini niçin satıyorsun diye buradan soru yöneltmek istiyoruz.
Bu boykot meselesinde başarılı olunması için ne yapmak lazım arkadaşlar? Böyle ufak tefek, yani şekerdir, çikolatadırdan ziyade neyi boykot etmek lazım? Arkadaşlar, bu işleri finanse eden bankalar var. Bu işleri finanse eden müteahhitler var. Bu işleri finanse eden büyük yatırım şirketleri var.
Bunların protesto edilmesi lazım.
Murat Bey Allah razı olsun. Boykotların başarıya ulaşması için bir de nasihatlerde, tavsiyelerde bulunuyor. Ne diyor? E, ufak tefek şeker, çikolata gibi şeylerle uğraşmayın. Neyle uğraşın? E, bankalarla uğraşın, müteahhitlerle uğraşın ve büyük işletmelerle uğraşın. E, niçin? Çünkü e, sinekle uğraşmamak lazım, bataklığı kurutmak lazım diyor. Yani kendisini bir nevi sinek olarak görüyor. Benimle uğraşmayın, bataklıkla uğraşın. Yani büyük işletmelerle uğraşın diyor. Biz kendisine bir soru yöneltmek istiyoruz. Sen ufak tefek dediğin şeker çikolatayla e, Türkiye'de dokuz sene üst üste Türkiye'nin en zengin insanı oluyorsun. Yani her sene listeler açıklanıyor ve bu listede her sene dokuz senedir üst üste listede kendine en üstte yer buluyorsun. E, ufak tefek dediğin şeyler yoksa senin söylediğin gibi ufak tefek şeyler değil mi? E, Filistin meselesi tekrar soruyoruz. Hayat memat meselesi ise niçin Starbucks ve diğer boykot ürünlerinden işletmelerinde on beş bine aşkın şok marketler ve diğerlerinde vazgeçemiyorsun?